Evet, çekiyoruz.
Çok güzel çıktık. Bir daha.
Ne yapıyorsunuz bakayım?
Selfie çekiyoruz yavrum.
Bak bak bak. Babam nereden ne?
Ofisinde.
İyi ben kaçtım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İshak! Boncuk ne bu hal annem? Ver, ver şekerleri.
Babaannem bize televizyondaki şekerlerden aldı.
Ah annem, ah yavrum. Senin bu şekere alerjin var. Her tarafın kabarıyor, bilmiyor musun? Yiyemiyorsun ya. Ne demeye yedim bunlardan?
Ama tat çok güzel.
Tadı güzel de sana yasak.
Babaannem yiyebilirsiniz dedi.
Babaannenizin demesiyle olmuyor o. Bundan böyle abur cubur yemeden önce bana soracaksınız, babaannenize değil. Anlaşıldı mı?
Aa, o niyeymiş o? Ben izin verdim yemelerine.
Sizin izin vermenizle olmuyor Gülender Hanım. Çocuğun alerjisi var. Ama tabii siz nereden bileceksiniz? Anneleri değilsiniz sonuçta.
Ya, yeni mi aklına geldi anneleri olduğun? Ortalarda yoksun da. Yasin'le bir işler peşinde koşup duruyorsun. Gözümden kaçmadı zaten. O çocuğumun da başına bir iş gelirse seni gebertirim.
Ben sadece Yasin'e yardımcı olmaya çalışmıştım.
Kendi pisliğimi temizliyorum demiyor da yardımcı oluyormuş. Bak. Bana bak. Sen o çocukların annesiysen ben de babaannesiyim. Çocukların canı şeker çekti. Ben de aldım. Tamam mı?
Çocuklarımla ilgili kararları da benden başkası alamaz. Tamam mı? İshak Boncuk, kalk, kalk annem, kalk, kalk, kalk. Gidiyoruz.
Aa.
Yürü.
Bak sen şu Yeşil Hanım'a. Bak sen şu Yeşil Hanım'a. Ben seni aynı çatı altında çocuklarına hasret bırakmazsam, onlarla ilgili kararları sana aldırırsam, ben de Gülender değilim.